Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 renk kullanarak güzel bir model çıkarttım hanımlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu Altın Başak 554 numara, Altın Başak 347 numara, Altın Başak 375 numara, 21 numara tığ kullanıyorum. Bugünkü modelim de bu şekilde. Çok güzel, hoş bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. Yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlangıç kısmında ipimizi herhangi bir tığ battısından sabitleyerek yapılışına geçiyoruz. Sabitlememizi tığ battısından kapattıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından sabitliyorum. 3 zincir çektim. Sıradakinden kapattım. 3 zincir, sıradakinden kapattım. 3 zincir, sıradakinden kapattım. Başlangıç kısmında 5 tane tığ battısı yaptıktan sonra modelime başladım. Ara kısımlarında 13 tane tığ battısı atladım. 3 zincir çektim. Bir sonrakinden kapatıyorum. 3 zincir, sıradakinden kapattım. 3 zincir, sıradakinden kapattım. 9 oldu. 10, 11, 12 ve 13. 13 tane tığ battığımızı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Modelimin tersini çevirdim. 1, 2, 3. tığ battısından kapatıyorum.
Bir zincir, düzünü çevirdim. Yuvanın içinden alt kısmından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yuvadan kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. 8 zincirin ortasından sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Düzünü çevirdim. 10 zinciri yuvadan kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Yuvadan kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. 8 zincirin arasından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Düzünü çevirdim. 10 zinciri yuvadan kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir yuvadan kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir tersini çevirdim. 8 zincirin arasından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Düzünü çevirdim. 10 zinciri yuvadan kapatıyorum. Aynı yuvanın içinden bir tane sık iğnesi yapıyorum. Son tığ battısının içinden de bir tane sık iğnesi yaparak sabitliyorum. 3 zincir, bir sonraki tığ battısından kapattım. 3 zincir, bir sonrakinden kapattım. 3 zincir, sıradan kapattım. 3 zincir, sıradakinden kapattım. 3 zincir, sıradakinden kapattım. Yerim kalmadığı için burada bırakıyorum. Burayı 13'e tamamladıktan sonra tekrar modelimizi oluşturuyoruz hanımlar. İkinci sırasına geçiyorum. İpimi bir zincir ile kapattım.
İlk 10 zincirin içinden sık iğnesiyle başlıyorum. 1 2 zincir, bir defa doladım. Aynı yerden kapatıyorum. 2 2 ilmeklerimi çıkıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Trabzan arasından sabitliyorum. 2 defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Aradan kapattım. Dolama sayısını 3'e çıkarıyorum. İkişer ikişer topluyorum. 4 tane zincir trabzanın arasından kapatıyorum. Son olarak 4 defa doluyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum. Aradan sabitliyorum. Kalan kısma sık iğnesi yaparak dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 8.'yi trabzanın içinden sabitliyorum. 2 zincir, bir sonraki 10 zincirin altından kapatıyorum. 2 zincir çektim, bir defa doladım. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Trabzan arasından kapattım. 2 defa doluyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. 1 2 3 4 tane zincir trabzanın arasından kapatıyorum. 3 defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. 1 2 3 4 tane zincir trabzan arasından kapatıyorum. Son olarak 4 defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum.
1, 2, 3, 4 tane zincir trabzan arasından kapattım. Kalan kısma sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zincirin altından sabitliyorum. 2 zincir. Son trabzanın arasından kapatıyorum. 10 zincirin altından sabitledim. 2 zincir, bir defa doladım. 2 2 çıkıyorum. 1 2 3 4 tane zincir aradan kapattım. 2 defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. 1 2 3 4 tane zincir trabzanın arasından sabitliyorum. 3 defa doladım. 2 2 2 2 çıktım. 4 tane zincir çektim. Aradan kapattım. Son olarak 4 defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Aradan kapattım. Kalan kısma sık iğnesi yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. 10 zincirin altından kapatıyorum. Bir zincir, ipimizi kesiyoruz. Ben modelimi ütüleyeyim, geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimin de yapılışı bu şekilde tamamlanıyor. Gerçekten güzel bir model oldu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.